Merhaba arkadaşlar, Maat Yayınları T Y T Soru Bankası yirminci bölüm çarpanlara ayırma konusu ve birinci testte karşınızdayım. İlk soruya bakalım. <clears throat> Bir parantez alma sorusu. Ee, yukarıdaki ifadeyi x parantezine alırsak x artı dört y olur. Alt taraftaki ifadeyi de xy parantezine alırsak eğer dört y artı iki, e, pardon, x olur. Ve böylelikle x artı dört y'ler birbirini götürmüş olur. Buradaki x'ler de birbirini götürür. Geriye sadece yukarıda hiçbir şey kalmadı. bir kaldı yani. Aşağıda da y var. bir bölü y de aranan cevap yani Bursa olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda ilk iki e, ifadeyi paranteze aldığımız zaman gelme ihtimali var tabii ama hiçbir ortak çarpan olmadığı için yok. O zaman A C ile A B'yi ortak paranteze alalım. Ee, yani şöyle yapalım aslında. A C artı A B eksi B kare eksi B C. Tekrar bir daha yazayım daha iyi olur. Bölü. Alt taraftaki ifadeleri de yine şu artılı olanları bir araya getireyim yine. A kare artı A C eksili olanları yan yana getirdim. Çünkü diğer türlü alamadık. O yüzden artıları bir grup, eksileri bir grup düşüneceğim şimdi. Burada A parantezini alırsam C artı B. Şu ikisini eksi B parantezine alırsam B artı C yani aynısı olmuş oldu. Bölü. Şu ikisini A parantezine alıyorum. A artı C. Bunları diğer ikisini de B parantezine alıyorum. Böylelikle C artı A olmuş oluyor. Yani yine aynı olmuş oldu. Üstteki ifadeyi C artı B parantezine alıyorum. C artı B parantezinde A eksi B olur. Bölü. Alttaki ifadeyi de A artı C'ler var ortak. Onların parantezine alıyorum. Alırsam A artı C parantezine A ve eksi B olmuş olur yine. A eksi B'ler birbirini götürür. Geriye e, B artı C bölü A artı C kalmış olur. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü soru. Üçüncü soruda işte X B eksi X Y bilmem ne ifadesinin işte değeri kaçtır diyor. Burada da şöyle düşünelim. Yine artıları eksileri bir gruplayalım. Gruplanabiliyor mu bakıyorum. X B, A, Y yok. Ortak yok. O zaman bir tane atlıyorum. Bu defa iki, bir artı bir eksiği düşüneceğim. Şunları. İkisini X parantezine alabiliyorum. X'leri buradan çektiğimizde geriye B eksi Y kalmış olur. Ee, diğer ikisini de A parantezine alıyorum sadece. O da Y eksi B oluyor. Ee, B eksi Y, Y eksi B birbirinin eksilisi. O zaman bir e, şurada bir parantez daha alalım. Baştan görseydik direkt yapabilirdik. Eksi A parantezine eksi şu içeriği eksi parantezine alıyorum şurayı. Yani B eksi Y olmuş oluyor. Ve B eksi Y'ler ortak olduğuna göre B eksi Y parantezinde de alırsam X eksi A oluyor. Baştan görseydik direkt yapardık. Dediğim gibi. Şimdi X eksi A burada belli beş.
Ama b eksi y yok. Ee, şu var onun yerine. Eksiyle çarparsam b eksi y olur. O da eksi üç. Oraya da eksi üç yazdım. İkisini çarptığım zaman da eksi on beş. Yani cevap Denizli çıkacak. Dördüncü soru. Dördüncü soruda şimdi önce şunu bir dağıtalım. Burada ne çıkıyor bir bakalım. X kare y artı x y kare eşittir eksi üç çıkıyor. E, bu bir yerden tanıdık geliyor. Bunu eğer şöyle düşünelim. X artı y'yi sormuş ya bize. X artı y'nin küpünü bir açalım. Sonra sanki onun içinde böyle bir şey var gibi bakalım. X küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp olarak açılıyor. Evet, o burada var ama üç katını almam lazım. Yani üç ile çarparsam eğer üç x kare artı üç x y kare, tabi y'si vardı, üç x y kare e, ve eşittir eksi dokuz çıkar. O zaman burası eksi dokuz olmuş olur. X küp ile y küpün toplamının zaten bir olduğunu söylemiş. O zaman eksi dokuz artı birden eksi sekiz gelir. Kim? X artı y'nin parantez küpü ve böylelikle x artı y'nin de eksi sekiz eksi ikinin küpü olduğu için eksi iki olduğunu söyleyebiliriz x artı y'ye ve cevap Edirne çıkar. Beşinci soru. Alt taraftaki ifadenin paydasını eşitliyorum. bir bölü x bölü bir artı x bölü x oluyor. Artı e, sağda sıra gelmişken hazır e, bir bölü e, bir bölü x çarpı alttakini ters çevirdim. X artı bir olarak yazdım. Şuradaki x'ler gider. Solda sadece bir bölü bir artı x kalır. Sağ tarafta da yani bilerek çarpmıyorum ama şöyle yan yana yazayım. X çarpı x artı bir. Burada x yok. X ekledim. Yani x ile genişlettim. X ekledim derken. X artı ortak payda da yazdım. X çarpı x artı bir oldu ve x artı birler birbirini götürdü. Geriye bir bölü x kaldı. Yani cevap Adana olacak. Altıncı soruya bakalım. Hangi x sayısının hangi x sayısının dört katından x katı çıkarılırsa, yani x kareyi çıkartırsak dört dörde eşit olur demiş. Eşittir dört dedim. Sonra hepsini sağ tarafa atıyorum. X kare eksi dört x artı dört. iki iki çarpanlarını ayırıyorum. X eksi iki, tabi şurada da x'ler vardı malum. X eksi iki çarpı x eksi iki oluyor. Yani eşittir sıfır. O da x eksi ikinin karesi eşittir sıfır. O da x eksi iki sıfır demek. Yani x eşittir iki demektir. Yani aradığımız sayı iki. Cevap Edirne. Yedinci soru. Bir iki kare farkı görünüyor yukarıda. Birinci terim a artı bir. İkinci terim iki a eksi bir. Önce toplayayım onları. iki a eksi bir. Sonra birinci terimden yani a artı birden iki a eksi biri çıkartacağım. Yani iki a eksi biri çıkartacağım derken e, eksiyi dağıtmam gerekiyor burada. Eksi iki a artı bir haline gelecek. Bölü alt taraftaki ifadeyi dört a parantezine alabilirim. A eksi iki kalır.
Eşittir. Yukarıda birler ilk, ilk parantez içinde birler gider. üç a olur. İkincinin içinde a eksi iki a eksi a yapar. Ve bir bir daha iki olduğu için iki eksi a yazabiliriz. Bölü. Alt tarafta da dört a çarpı a eksi iki var. O da eşittir. A'lar birbirini götürür. Şunlar da birbirini götürür ama bir eksi bırakırlar. Çünkü birbirlerinin eksilisi. O zaman eksi üç bölü dört cevap çıkmış olur. Cevap Edirne olacak. Sekizinci soru. Şimdi bir ifadesi bir tam kare e, olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi, şimdi şunu şöyle düşünelim. Şu ifadeleri. Bu a bölü b'nin karesi. Yanındaki ifade de b bölü iki a'nın karesi. Şimdi bunlar tabii yanında artı x var. Artı x nedir burada tam kare olması için? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Tabii şu yazdığım duruma göre bakarsak direkt a bölü b çarpı b bölü iki a çarpı iki diyebiliriz mesela şu an yazdığım şeye göre. Ve bu, bu da otomatik olarak a bölü b artı b bölü iki a'nın karesi olmuş olur. Birinci seçenek bu. Ee, burada da yine b'ler ve a'lar ve ikiler birbirini götürdüğü için geriye bir kalır. Demek ki x değeri bir olabilir birinci seçenek. Yani olamaz diye sormuş, pardon. Olabilir, bu cepte. Sonra a bölü b'nin karesi artı atıyorum eksi b bölü iki a'nın karesi de olma ihtimali var bu. Yani buranın eksi olma ihtimali var. Ve biraz önce zaten sadeleştirmeyi görmüştük. Hepsi birbirini götürüyordu. E, eksi olduğuna göre o zaman da eksi bir olacak. Demek ki Bursa'da, Bursa şıkkı da olabilir. Bunun e, başka ne tür ihtimali var bir değerlendirelim. Şimdi şıklarda böyle altıncı kuvvetler falan olduğuna göre demek ki bunu yakalayan farklı durumlar da var. Mesela şunu yapabiliriz. E, B bölü iki a eksi, tabii bunlar biraz zor tahmin edilecek şeyler ama altıncı kuvvet olduğu için a küp bölü b küpün acaba karesi mi diye düşünüyorum. Küplü bir işlem sokmaya yapmaya çalışıyorum. E, A bölü B'yi küplü düşündüm çünkü diğerinde iki var. O bozuyor işi. E, bir düşünelim. O zaman ne olur? B bölü pardon B, B kare bölü e, dört A kare e, artı A üzeri altı bölü B üzeri altı eksi iki B, iki B bölü iki A çarpı A küp bölü B küp oluyor. Ve bu kez tersten geldi soru. Yani şurası, bakın bunlar sadeleştiğinde şöyle ikiler, üçü sadeleştirdim iki, bunu sadeleştirdim iki, A kare bölü B kare, bak B kare burada geldi. Yani aranan bu kez burada çıktı. Yani A altı üzeri A altı bölü B altı yani kuvvet olarak bu da bunun da olma ihtimali var. Bir ihtimal daha bulalım. Bu kez e, biraz önce A bölü B'nin küpü olarak düşünmüştük. Şimdi de B bölü iki A'nın küpü olarak düşünelim. Ama onu şöyle yakalayacağız.
Ee, işte b küp bölü iki a'nın küpü sekiz a küp. Yani iki, iki sorun yaratıyor orada. Onun da küpünü almak zorundayım. Ee, şimdi şıklara bakarsam artılı bir değer var. Herhalde artılı düşüneceğiz ama bir deneyelim bakalım. Artı artı ee, ne vardı? A bölü B alacağız onu da. Evet, karesi olacak. Bu arada şunu gördüm. Hemen onu düzeltelim. Bir hata olmasın. Yani şıklarda bu sanki A altı B altı olmuyormuş gibi göründü. Yani şurada eksi var çünkü. Onu düzeltelim. Eksili olursa böyle olur ama artılı olursa buraya artı olur ve istenen şey olmuş olur. O da cepte. Şimdi bunu açalım bir de. B üzeri e, üçüncü kuvvetin karesini alırsam altı olur. Bu da e, sekizin yine karesini alırsam altmış dört A altı olur. Sanırım bu da şıklarda var ama diğerleri sağlıyor mu? Yani o ilk verilen şu ifadeyi verecek mi, ona bir bakalım. Şimdi e, ikincinin karesi a kare bölü b kare oluyor. O var. Birinci ile ikincinin çarpımının yani sekiz a küpün a bölü b ile pardon a bölü b ile çarpımının iki katı olacak. Bir de ona bakalım. Şunlar gider. iki olur. Şey, bu da iki olur. Şu götürür yani birbirini. E, ikiyi de sadeleştirirsem dört olur. Yani şurayı bir daha yazayım. E, b kare bölü dört a kare olmuş olur. Yani buradaki o ifade uygun. Bunda da sıkıntı yok. Demek ki bizim aradığımız şey şu da olabilir. Yani E şıkkı da olma ihtimali var ama C'nin olma ihtimali yok. Birazcık e, işlemli bir soru olmuş. sekizinci soru böyleydi. dokuzuncu soru. dokuzuncu soruda e, şuradaki e, köklü ifadeyi, şu köklü kök sayı olan ifadeyi bir sağ tarafa alsak, yani x kare artı bir eşittir eksi iki, iki x kök beş yapsak, sonra hepsini x'e bölsek, yani bir bölü x ile çarpıyorum. X artı bir bölü x eşittir eksi iki kök beş haline geliyor. Sonra bu e, sorduğu ifadeyi bir düzenleyelim. O da ayırırsam eğer x bölü x kare bölü x'ten x olur. Eksi bir bölü x. Adam bunu istiyor. Bizde artılısı var. Adamın istediği şey eksilisi. O zaman ona a diyeceğiz. Bu zaten belli. İkisinin de karesini alarak sonuca ulaşacağız. Bunu da karesini alıyorum. Bunu da karesini alıyorum. Şimdi yani şu oluyor. X artı bir bölü x'in karesi eksi iki bölü kök beşin karesi. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir yirmi. iki kök beşin karesi yirmi yapıyor. Ee, şu x'ler gidiyor. Yani x kare artı bir bölü x kare buradan on sekiz geliyor. Bu beklesin cepte. Sonra sorulan şeyin karesini alıyorum. Birincinin karesi, birin, ikincinin karesi ve birinci ile ikincinin iki katı. Yani iki x bir bölü x tabi eksi olacak, eşittir a kare. Şu x'ler yine gidiyor. X kare artı bir bölü x kareyi biraz önce on sekiz buldum. Eksi iki var. Eşittir on altı. A kare eşit. Yani pozitif değerini sorduğu için de A dört olacak. Cevap Ceyhan oluyor. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda e, ilk önce x eksi ikinin karesi bölü iki x eksi bir diye sormuş ha. Şimdi e, o zaman şöyle yakalamaya çalışalım. Üst tarafı bir açalım, ne geliyor? X kare eksi iki x e, artı dört geliyor. Üst taraftaki ifadeyi bunun yerine yazacağız. Yani şöyle bir hile yapacağız. Şöyle şurada x kare eksi on altı x'i x kare eksi iki x olduğu için orada, pardon şurası dört olacak. dört x olacak. X kare eksi dört x artı dört olarak yazıyorum. Yani şunun, aslında şunun aynısını buraya yazdım. Ee, ama nasıl oluyor? Eksi dört x burada eksi on altı olduğu için eksi on iki x oluyor. Da olması lazım. Yani toplama eksi on altı yapması için. Artı on var. E, dördü burada olduğuna göre artı altı. Yani birazcık parçalama işlemi yaptım. Eşittir sıfır. Ve şurası x eksi ikinin karesi oluyor. Geri kalanları sağ tarafa atarsam on iki x eksi altı oluyor. Ve onları da altı parantezine alırsam iki x eksi bir. Yani bunu ben eğer üst tarafa yazarsam alt tarafta da iki x eksi bir olduğu için birbirini götürecek bir durum çıkacak ortaya. iki x eksi bir üst tarafı yazıyorum. Alt tarafta da iki x eksi bir var. Ve bunlar birbirini götürüyor. Cevap altı çıkıyor. Yani Ceyhan. Farklı bir çözüm yine düşünülebilir. Bu soruda farklı şeylere girilebilir. Değerlendirmek lazım. Yani ilk denklemde sadece x kareyi yalnız bırakıp e, şu açılmış halinde şurada x kareyi yerine yazsak oradan da gelir diye tahmin ediyorum. on birinci soruya bakalım. Denklemin köklerinden biri değildir diye sormuş. Şimdi x kare eksi x'in karesi ve küçük bir eksi sekiz paranteziyle x kare eksi x artı on iki haline getirdim. Sonra şuna a dedim. A deyince bunun tamamı tabi a kare olmuş oldu. Yani a kare eksi sekiz a artı on iki eşittir sıfır oldu. altı iki eksi eksi diye çarpanlarını ayırdım. Yani buradan ne çıkıyor ortaya? A ya altı ya da iki olmuş oluyor. A'yı tekrar yerine yazıyorum. X kare eksi x eşittir altı. X kare eksi x eşittir iki. Ee, şu sayıları, sabit sayıları sol tarafa attım. altı, eksi altı sıfır oldu. Diğerini de atarsam da eksi iki eşittir sıfır oldu. Şimdi ilk denklemin çarpanlarını ayırırsam eksi artı olmalı. Yani kökümüzün biri üç, birisi eksi iki oldu. Bunları çarpanlarına ayırırsam iki, bir eksi artı olmalı yine. Kökün diğeri iki oldu. Diğeri de eksi bir olmuş oldu. Bunlar kökler. O zaman e, doğal olarak da biri hiç bulamadığım için cevap Adana olmuş oluyor. on ikinci soru.
on ikinci soruda e, yani birazcık uğraştıracak gibi görünüyor. Şöyle bir değişken değiştirelim. Mesela kök x'e a diyelim. İşimize yarayacak diye düşünüyorum. E, şu a kare yanında a artı tekrar a kare eksi on a eksi on iki eşittir sıfır oldu. Yani a küp artı a kare eksi on a eksi on iki eşittir sıfır haline geldi. Sonra e, burada tabii bazı hilelerimiz olmak zorunda. Şimdi e, şu a küpü aldım. E, yanına eksi dokuz a'yı koydum. Çünkü a kare eksi dokuz hani üçlü eksi üç artı üç olarak çarpanlara ayırmaya çalışacağım. Biraz yakalaması zor görünüyor şu an. E, buradaki e, a kareyi yazdım. Yanına tabii bir tane a kalmıştı. O a'yı yazdım. Eksi on iki eşittir sıfır. Niye böyle ayarladık? Çünkü burada dörde üç eksi artı artı üç diye bir şey geliyor. Çarpanlardan biri a artı üç. Burada da bunu şimdi a parantezine aldıktan sonra bakın şöyle yapayım. A parantezine a kare eksi dokuz. Burada a artı üç gelecek. Bir düzenleyeyim yazayım. A çarpı a kare eksi, eksi dokuzu da a eksi üç a artı üç olarak yazdım. Artı yedi yerinde çarpanlara ayrılmış şeklinde yani a eksi dört a artı üç olarak yazdım. Eşittir sıfır. Üçüncü, üçüncü dereceden bir ifade geldiği için birazcık zahmetli olmuş. Şurası a artı üç, şurası a artı üç. Yani a artı üç parantezine aldım. Tabi bunu dağıtmakta yarar var. Şunu çarpıyorum. A kare eksi üç a ve yanına da artı a eksi dört eşittir sıfır olarak yazdım. A artı üç ve a kare eksi iki a eksi dört eşittir sıfır oldu. Şu ifadeyi çarpanlara ayırmaya çalışırsam zaten ayrılmıyor şu anda. Reel anlamda kök yok, deltasına da bakılabilir. O zaman kökümüz a artı üçten yani a eşittir eksi üç gelmiş olacak. Peki a neydi? Ha, burada kök gelmedi, pardon. Cevap buradan gelmiyormuş. Ben bir an yanıldım. Kök x çünkü eksi üçe eşit. Yani böyle bir kök burada yok bu defa. Diğerine bakalım. Yani deltası ben herhalde orada kök yoktur diye girdim ama demek ki buradan gelecek. Ee, eşittir sıfırdan. Şimdi biz a değerini kök x olarak almıştık. Ee, tekrar yerine de yazabiliriz. Ki yerine yazmamız daha mantıklı görünüyor şu anda. Ee, burası ne olur? Kök x'in karesi x eksi iki kök x eksi dört eşittir sıfır haline gelir. Şimdi bundan sonra hepsini e, kök x'e böleceğiz.
Kök x'e bölüyorum. Bunu da kök x'e bölüyorum. Sebebi dört bölü kök x gelsin ki on altı bölü x, yani şu olsun diye yapıyorum onu. X artı on altı bölü x istediği için dördün karesini yakalayacağım orada. Şimdi şöyle e, şunun eşleniğiyle çarparsam x kök x bölü x olur. Eksi iki e, eksi dört bölü kök x eşittir sıfır. Sonra x'ler sadeleşir. Kök x ve eksi dört bölü kök x'i bıraktım. Eksi ikiyi karşıya attım. Şimdi bunun karesini alıyorum. Karesini aldığım zaman x artı on altı bölü x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımında kök x'ler zaten gidiyor. e, iki çarpı dört kalıyor. Eşittir. ikinin karesi dört oluyor. Şöyle çizeyim de karışmasın. Ee, yani şurası pardon x kare değil x oluyor. X artı on altı bölü x eşittir. sekizi karşıya atarsam on iki olmuş oluyor. Yani cevabımız e, Bursa olacak. Bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.